Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adı anıldığında selavat getirmek bizim güzel bir adetimizdir. Allah'a yaklaştıran ibadet cinsinden bir takarrub, manevi bir yaklaşım vesilesidir. Elbette Cenab-ı Allah'ı her şeyden daha fazla sever ve tercih ederiz. Ama unutmayalım, Allah bizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sevgiye, saygıya, itaata ve zikretmeye davet ediyor. Uymaya davet ediyor. Böylece Peygamberimizi ne kadar çok sever ve itaat edersek Cenab-ı Allah'a da o kadar çok sevmiş ve itaat etmiş oluruz. Peygamberimiz yanında anıldığı halde ona salat ve selam getirmeyen insan cimridir. Hatta bir hadisinde Peygamberimiz yanında olduğum halde bana salavat getirmeyen cennetinin yolunu